Bu videoda Kuzey Afrika'nın eski bir korsan şehrini gezip
Özellikle Atlantik korsanları burada çok aktifmiş.
yıllar içinde nasıl bir değişim geçirdiğini göreceğiz.
Sultan buraya Yahudileri çağırıyor.
Peki bugün tüm Avrupalılar neden burada ve bu sahillerde hangi popüler dizi çekildi?
Ve bir tane sahne tam şurada, gözümün önünde çekiliyor.
Tüm bunların cevabına hazırsanız başlayalım. Başlamadan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Hi. Hello. Merhaba. Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Ben Marrakeş'ten sonra Essaouira'ya geldim. Ya aslında ilginç bir şey oldu. Ben geçen hafta Marrakeş'teyken birisi beni Essaouira'ya davet etti. Tanımadığım birisi ama Türk. Girdim baktım bir sürü ortak arkadaşlarımız var. Ben normalde Agadir'e gidecektim. Bana dedi ki ben burada yaşıyorum yıllardır ve benim Fas'ta en sevdiğim şeyi Essaouira dedi. Ben de merak ettim. Normalde Agadir'e falan gidecektim ama dedim geleyim. Sonra geldim ve beni evinde ağırladı sağ olsun. Sonrasında da o Türkiye'ye gitti ve evi bana <laughs> bıraktı. Şu an Fas'ta bir evim var ve bildiğin anahtarı bana teslim etti. Ve ben de burada kalıyorum. Şu dağınıklık benim bu arada, birazdan çıkacağım için. Şöyle bir Essaouira evinde kalıyorum. Arkadaşımla çok iyi anlaştık. Beni çok iyi ağırladı ve çok güzel yerleri gezdirdi. Ben de bugün size Essaouira'yı göstereceğim. E, burası ilginç bir şehir. Yani çok farklı hikayeler var ve Marrakeş'ten sonra bana çok farklı geldi. Ve burayı size göstermek için heyecanlıyım. Şimdi ben kahvemi içiyorum. Sonrasında da burayı gezmeye başlıyoruz. Evet, şimdi Medine'ye vardım. Burada mavi taksiler var ve paylaşımlı taksiler. sekiz dirheme her yere gidebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Bu arada bu Medine'yi çok sevdim. Yani Marrakeş'e göre çok daha düzenli, çok daha sakin ve bilmiyorum büyülü bir havası var. Anlayacaksınız zaten birazdan daha net göstereceğim. Burası eski bir korsan şehri aslında. Özellikle Atlantik korsanları burada çok aktifmiş. Tabii konum olarak çok önemli bir noktada. O yüzden Avrupalılar buraya gözünü dikiyor.
Öncelikle Portekizliler geliyor. Portekiz kolonisi oluyor bir dönem. Zaten şehirdeki o havayı hissediyorsunuz. Yani bir Akdeniz havası var. Sonra Fransızlar geliyor ve uzun bir dönem Fransız kolonisi olarak kalıyor. Buranın şehir planını da Fransız bir şehir plancısı yapıyor ve ızgara sistem kullanıyor. O yüzden buranın medinesi çok düzenli. Yani bu Fas'ta nadir görebileceğiniz bir şey ve gerçekten çok keyifli buraya gezmesi. Şu ne demek biliyor musunuz? Bunu bana arkadaşım anlattı. Ben namaza gittim ve dükkan kapalı demek. Ve hiç kimse de girmiyormuş dükkana. Yani diğer insanlar, diğer dükkan sahipleri de koruyormuş. Yani çok enteresan değil mi? Demek ki güvenli bir ülke ki böyle yapıyorlar. Esnaf birliği. <laughs>
Buranın hem güvenli olması hem de bir Akdeniz kasabası olması tüm Avrupalıları çekmiş. Beyaz duvarlar, mavi kapılar, kafeler, sanat galerileri, canlı sokaklar. Üstelik rüzgarı çok olduğu için aynı zamanda burası bir surf kasabası. Yani hem sakin hem enerjik bir yer. Gerçekten Fas'ın diğer şehirlerinden çok farklı bir karakteri var.
Bu arada burada beni en mutlu eden şeylerden birisi de buranın bir kedi şehri olması. Çok fazla kedi var ve sokaklarda böyle özellikle <laughs> ilginç mekanlarda çok fazla kedi görüyorsunuz. Hepsi çok tatlı ve kedi özlemimi birazcık giderdim diyebilirim burada. Dedim ve hemen karşıma bir kedi çıktı. Çok fazla gümüş var burada ve doğal taş var. Bakın şöyle gümüşle doğal taşı birleştiriyorlar. Bir sürü model var. Şunları çok sevdim özellikle. Ben doğal taş çok seviyorum ve gümüş de çok seviyorum. Burada baktım ama bana göre Marrakeş daha ucuz denk geldi.
Yeah, you are from Turkish.
Yes, Turkey. <laughs> Merhaba. Bir abi beni dükkanına davet etti. E, gümüşçü ve doğal taşçı. Yüzüm beğendiğini söyledi. <laughs> Şu yüzüğümü beğenmiş.
Hakuna Matata.
<laughs> Hakuna Matata.
Very welcome to Morocco.
<laughs> Yes, and Essaouira.
Essaouira.
<laughs> Ah, yes, it's so beautiful.
They work like this. The desert.
Stones from the desert or mountains? Atlas Mountains.
No, from Sahara, Sahara Desert.
Sahara.
Yeah, because us we come from Sahara Desert.
Ah, I didn't know that.
We are nomad from Sahara.
Okay. Yeah, uh, Amazigh, right?
Amen.
<laughs> Oh, it's so nice. Bakın taşlara. Çok güzel ya. Şunu da çok beğendim ama pahalıya satıyorlar. yüz elli dedi. seksene indirsem bile sekiz euro oluyor. Bakın şuna. Ben aslında bileklik almak istiyorum. How much the bracelet?
Huh? Yes, it's so nice. Yes. <laughs> What's your name?
Hi, how are you? My name is Tisam.
Çisem. Ah, Çisem.
Tisam.
I'm from Turkey.
Oh, Turkey.
Yeah. Yes, merhaba. <laughs> Yes.
Hi. Hi, Turkey.
<laughs> Thank you.
Hi. <laughs>
Bye.
Seni seviyorum.
<laughs> Bakar mısınız? Böyle geçitler var ya. Çok güzel değil mi? Enteresan yani. Şey. Bazı binalar yıkılmış, yeniden yapılıyor. Ya burası korunmuş bir şehir ve aslında şans eseri olmuş korunması da. Fransız kolonisi burada hakimken buradaki ticaret Casablanca'ya kaymış ve buranın ticari yükü azalmış. E ne olmuş böylece? Burası bir liman kenti olarak korunmuş ve hani Medine'sinin ya da evlerinin, kapılarının, pencerelerinin şu an çok iyi derecede korunmuş olmasının bir faydası olmuş ticaretin azalmasıyla. Ya bunu şehirde gezerken gerçekten hissedebiliyorsunuz. Baksanıza, <laughs> balık bıraktı abi ve doydular galiba, hemen martılar geldi. Kediler yesin istiyorum ya oğlum, siz gidin avlanın ya. Kediler nasıl avlansın? Bak bak nasıl alacak. Beni gözetliyordu. Hemen look yedi. Bir saniyede mi yuttun sen onu? Bir saniyede gerçekten yuttun. Yürüye yürüye Yahudi mahallesine geldim. Şimdi karşımdaki bu kapı Yahudi mahallesinden Medine'ye açılan bir kapı. Fas'ta çok fazla Yahudi mahallesi var ve bunun en çok olduğu şehirlerden birisi de Essaouira. Şöyle oluyor, Sultan buraya, özellikle burası ticaret bölgesi olduğu için Yahudileri çağırıyor ve biliyorsunuz Yahudiler ticarette çok iyi, ticaret yapsınlar, şehri canlandırsınlar diye. O dönemden kalma Yahudiler var burada. Buna Mellah diyorlar. Burada Mellah demek Yahudi mahallesi anlamına geliyor ve özellikle Essaouira'da çok duydum mellahların olduğunu. Bunlardan bir tanesi de şurasıydı. Burası da Medine'ye bağlandıkları bir kapı. Hadi şimdi kaleye gidelim. So cute. Gana. Ah! Ah! <laughs> Oh, so cute. <laughs> And
When you say fromage, fromage it means cheese. And we hear the name of cheese.
cheese. Ah, so ah.
Look, look, look. We hear it now, like, ah, I want.
<laughs> So cute.
Where are you from?
Türkiye.
Turkey, nasılsın?
Yes. <laughs> Yes, merhaba, nasılsın?
Hiya fromage, hiya.
Fermaş.
Hiya fromage, سيري.
<laughs> Biraz yorulmuşum. O yüzden küçük bir mola verdim ve kahve içtim. Bu arada şunu aldım. Bir de şunu aldım. Hello. <laughs> Hello. Merhaba. <laughs> Şimdi sizi kaleye götürüyorum. Gün batımı saati yaklaştı. O yüzden kale güzel olur diye düşünüyorum. Böyle çok <laughs> yorgunluk çöktü üstüme. Neyse şimdi enerjim yerine gelecek kalede. Biraz merdiven çıkacağız sadece.
Sokaklar çok güzel değil mi? Dar, yüksek ama böyle bilmiyorum bir huzuru var gibi. Labirent gibi aynı zamanda ama bu karışık değil. Mesela Medine çok kalabalık, çok karışıktı. Buranın huzurunu gerçekten hissediyorum. Ya artık denizin verdiği huzur mu, sokakların mı, kedilerin mi <laughs> ya da rüzgarın mı bilmiyorum. Bakın. Pis, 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 pis. Oy, aşkım benim. Merdivenden değil, rampadan çıkıyorum. Ve tatam karşımızda kale. Bu arada bir dönem hepimizin izlediği ve spoiler almaktan en çok çekildiği bir dizi burada çekildi. <laughs> Birazdan söyleyeceğim. Evet, şimdi kalenin yanındaki surlara oturdum ve buradan dalgaları izliyorum. Ya o kadar güzel bir manzara var ki. Dalgalar kayalara çarpıyor, martılar uçuyor, bir taraftan gün batımı geliyor. Gerçekten bence şehrin en keyifli noktası burası. Bu kalenin temellerini Portekizliler atmış ama tamamlanması Fas Sultan döneminde bitiyor. Sidi Muhammed ben Abdullah. Evet, bu Fas Sultan'ın ismi biraz uzun ama artık ezberledim. Hatta bu sultan sabah videoda söylemiştim ya, Fransız birisi şehir planını yapmış diye. İşte Fransız bir şehir plancısını çağırıyor ve şehrin planını yaptırıyor. Yani bu Fas Sultanı şehrin günümüzdeki halini almasını sağlamış. Bu arada size burada bir dizi çekiliyor demiştim ya. Game of Thrones'un üçüncü sezonu burada çekiliyor. Özellikle Khaleesi'li sahneler. Ve bir tane sahne tam şurada gözümün önünde çekiliyor. Ben orada fotoğraf çektirdim ve Khaleesi'nin fotoğrafıyla kendi fotoğrafımı alt alta koydum.
Fas'a gelince çöl turu yaparsanız tam Sahra Çölü ile Marrakeş'in arasında bir yer var. Oraya uğrarlar ve orada da çekilmiş Game of Thrones'un sahneleri ama en çok sahnesi burada çekilmiş. Mesela ben buraya gelince öğrendim bunu. Bir tane şey fotoğrafı vardı. Khaleesi'nin sokaklarda gezen, işte etrafında insanlar olan bir fotoğrafı vardı. O da buradaki Medine'de çekilmiş. Yani sabah size gezdirdiğim yerlerde çekilmiş. Bilmiyorum, ben şehrin bu noktasını gerçekten çok sevdim. Özellikle insanların burada oturması, gün batımını izlemesi falan gerçekten çok tatlı. Burada oturmuş dalgaları izlerken şunu düşünüyordum. Eskiden ticaret kentini koruyan bu surlar şu an insanların gün batımı izleme noktası haline gelmiş. Çok seyahat ediyorum ama bu duygular hala bana çok heyecan verici geliyor. Şu an burada oturmak, gün batımını izlemek, tarihi düşünmek. Şimdi çok güzel bir yemekçiye geldim. Lokal bir yemekçi burası ve harira çorbası içiyorum. Bu çorba çok güzel. Böyle içinde nohut var, erişte var, mercimek var ve benim burada favorim oldu. Yanına da şöyle bir gözleme söyledim. Ya bizdeki gözlemeye benziyor. <laughs> What is this? Misimi. Misimi. Çok acıktım. Hmm. Çok lezzetli bir çorba ya. Birazcık tatlı bizim çorbalara göre ama çok... Şimdi burada böyle bir atıştırmalık yapıyorlar. Nohut ve baklayı böyle alıyorsunuz. <laughs> Haşlanmış bir şekilde ve sadece mesela bunun hepsi beş dirhem. Şimdi ben tuz ve e, acı eklettim. Muhteşem bir atıştırmalık ya. Bayılıyorum buna. <laughs> Diğer bir günden selamlar. Dün o kadar yorulmuşum ki eve geldim, sıcak bir duş aldım ve hemen uyudum. Ama bu yorgunlukları çok seviyorum. Böyle gezdikten sonra yorulup yatıyorsunuz ve çektiğiniz fotoğraflara falan bakıyorsunuz ya. Ben de çektiğim videolara baktım. Bugün de başka bir yere geçiyorum. Çok güzel bir planım var. Yaparsam diğer videoda göreceksiniz zaten. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Essaouira çok güzel bir yer. Yani genelde Fas rotalarına eklenmiyor ama bence eklenmesi gereken bir yer. Buraya gelirseniz aklınızda olsun. En az bir gece geçirin. Zaten Marrakeş'e de yakın. Yani eğer Fas'ın farklı bir yüzünü görmek istiyorsanız Essaouira'ya gelin. Destekleriniz benim için çok değerli. O yüzden videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Dilerseniz beni süper teşekkürle de destekleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>